Ya Hasan kanka şuna bak ya, kocaman adam olduk, hala okula geliyoruz ya, bıktım artık, gelmek istemiyorum.
Sorma kanka ya, ben de bıktım. Ulan küçücük çocuklarla aynı sınıftayız bir de.
Aynen öyle, okulda herkes bize abi diyor, öğretmen bile bize abi diyor, biz hala okula gidiyoruz.
Kanka yapacak bir şey yok yani, vücutlarımız gelişti evet ama beyinlerimiz gelişmedi. Bu yüzden okula gidiyoruz.
Neyse yapacak bir şey yok, hadi gidiyoruz, yürü. Evet sınıfımıza bir girelim, selamın aleyküm.
Hayvanlar, yavaş olun, sınıfı yıkacaksınız başımıza.
Hocam yalnız öyle herkesin içinde bağırmazsanız sevinirim, ayıp oluyor.
Ulan hayvan herifler, kapıyı neden kırıyorsunuz her seferinde ha?
Hocam ne yapalım ya, küçücük kapı koymuşsunuz çocuklara göre, biz bu kapıya nasıl sığalım? <laughs>
Ay gerçekten çok kaslılar.
Ulan hayvan herifler, bıktım sizden, her gün bıktım.
Baldi sen bize böyle bağırma yalnız, çıkışta var bu işin, hatırlatırım.
Yeter ulan artık, sizden korkmuyorum. Siz kaslıysanız ben de kaslı olurum.
Balde yanlış anlama, öğretmenimiz falansın ama sen gerçekten zarganasın.
Zargana demek, bana zargana diyorsunuz. Öğretmeninizle nasıl böyle konuşursunuz ha?
Baldi ne oldu, sen yürek mi yedin ya? Geçen gün yediğin dayakları unuttun galiba.
Öğretmeninizle böyle konuşamazsınız. Evet, sizden korktuğum doğru.
Yani ben de olsam bizden korkardım. Şu kaslara baksana Baldi.
Ama bugün itibariyle artık sizden korkmuyorum çünkü benim protein tozum var.
Ne, protein tozu mu?
Evet, artık ben de sizin gibi kaslı olacağım. Sizden korkmuyorum, artık bana zorbalık yapamayacaksınız.
Hadi oradan, sen istediğin kadar protein tozu iç, bizim kadar kaslı olamazsın.
Demek öyle, seyredin şimdi veletler. İşte benim canım protein tozum. Bunu içtiğimde çok kaslı olacağım.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Nom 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 nom.
Hı, oğlum ne yapıyor lan bu? Protein tozunu içiyor.
Nom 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 nom. Evet sucuklar.
Hı, Baldi.
Oğlum Hasan ne oldu buna?
Evet sucuklar, size söylemiştim, artık ben sizden daha da kaslıyım.
Öğretmenim siz yanlış anladınız bizi.
Vay vay vay, demek sizi yanlış anladım öyle mi? Siz güzel bir dayağı hak ediyorsunuz.
Hocam en iyisi biz dayak yemeden şöyle yerimize geçip oturalım.
Evet evet, burada artık benim borum öter. Evet sucuklar, artık kaslı olduğuma göre dersimize başlayabiliriz. Şimdi size bazı sorularım olacak.
Ha, ne sorusu öğretmenim, sorun.
Ay evet öğretmenim ya, soru sorun bize.
Ula oğlum yine kesin matematik sorusu soracak oğlum.
Hayır çocuklar, bugün mesleklerden bahsedeceğiz. Eğer yarın bir meslek... Hayır çocuklar, bugün matematik yok. Size mesleklerle alakalı sorular soracağım.
Ney, mesleklerle alakalı mı? Ay sorun öğretmenim, çok merak ettim.
Evet çocuklar, yarın bir iş yapacak olsanız ne meslek yapmak isterdiniz, sırayla söyleyin bakalım.
Öğretmenim ben çok büyük bir iş adamı olmak isterdim. Çok payam olmasını isterdim.
Vay vay vay, fakir zombi, güzel güzel. Evet çocuklar, siz söyleyin.
Ula öğretmenim vallah ben mafya olmak isterdim ya, mafya.
Keko evladım, demek mafya olmak istiyorsun. Vay vay vay. Evet başka?
Ay öğretmenim ben sizin gibi öğretmen olmak isterdim.
Güzel, öğretmenlik de güzel meslektir. Bu arada arkadaşlar, siz de büyüyünce ne olmak isterdiniz yorumlara yazın.
Öğretmenim ben polis olmak isterdim. Zaten çok kaslıyım. Suçlular beni görünce korkup kaçarlar.
Evet evet, polislik de güzel bir meslektir.
Öğretmenim galiba ben de polis olmak isterdim.
Evet çocuklar, hepiniz ne olmak istediğinizi söylediniz ama sizin gibi tembel çocuklar asla böyle güzel mesleklere sahip olamayacaklar.
Ya öğretmenim neden öyle diyorsunuz? Neden bizi üzüyorsunuz?
Çünkü siz tembel tenekelersiniz. Dersleriniz hiç iyi değil. Defolun şimdi.
Şuna bak ya, adam bize dalga geçmek için büyüyünce ne olmak istediğimizi soruyor.
Evet, bugün de beni güzel eğlendirdiniz hergeleler. Ben çok kaslıyım. Spor salonuna gideceğim. Siz de defolun hadi.
Oh be, ders de bitti. Baldi erken bıraktı.
Ali kanka düşünsene oğlum polis olduğumuzu, çok güzel olmaz mıydı?
Oğlum harika olurdu ya, efsane olurdu. Suçluları yakalardık, hapse atardık.
Oğlum ya bir şekilde polis olmamız lazım, okulu bırakmamız lazım.
İyi de Hasan görmüyor musun? Biz daha çocuğuz oğlum. Bizi kim polis yapar?
Evet yaşımız küçük olabilir ama vücudumuz çok büyük oğlum, yetişkinlerden bile daha büyüğüz.
İyi de Kerem komisere söylesek bizi kabul etmez.
O zaman biz de sahte polis oluruz, ne dersin?
Sahte polis mi? O ne oğlum, sahte polis mi olur?
Kanka sahte polis kıyafetleri alırız, oyuncak tabanca alırız, arabayı da aldık mı tamamdır.
Her şey tamam, kıyafet, oyuncak tabanca da arabayı nereden bulacağız oğlum?
Orası bende, karışma, Kerem komiserin arabalarından birini çalarız.
Doğru, süper oğlum, herkes bizi polis sanar, çok korkar, hadi yapalım.
Gel kanka gel, şuradaki marketten polis kıyafetleri alacağız. Gel hadi gel. Of kanka aynı polisler gibi olduk oğlum, şu halimize bak lan, harikayız.
Kanka vallahi ne yalan söyleyeyim, çok yakıştı.
Evet oğlum aynı polise benzedik, kimse bizim sahte polis olduğumuzu anlamayacak.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sırada silah var. Kendimize oyuncakçı dükkanından oyuncak tabanca alacağız, yürü. İşte Yusuf'un oyuncakçı dükkanına da geldik. Buradan kendimize oyuncak tabanca alacağız şimdi. Gel hadi içeri gel, yürü.
Of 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 kanka şuraya bak, burada bir sürü oyuncak var oğlum.
Oo polis abiler hoş geldiniz.
Kanka gördün mü bak.
Kanka gördün mü bak, gördün mü? O bile bizi polis sandı.
Evet polis abiler hoş geldiniz. Ne isterdiniz?
Evet ufaklık, biz polisiz, buraya oyuncak tabanca almaya geldik, var mı?
He, abi sizde gerçeği yok mu zaten? Oyuncağı ne yapacaksınız?
Evet, gerçeği de var bizde ama oyuncağı da lazım, ver hadi.
Tamamdır abi, sizin gibi polislere her zaman saygımız sonsuz.
Teşekkür ederim kardeşim, kaç para borcumuz?
Olur mu abi, sizin gibi polislerden para mı alacağım bir de, ücretsiz.
Evet, teşekkür ederiz. Biz gece gündüz nöbet tutmasak siz evinizde nasıl rahat uyuyacaksınız, değil mi?
Evet, çok doğru söyledin.
Hadi bakalım ufaklık, kolay gelsin sana. <laughs>
Evet, bizim daha yakalamamız gereken 100 tane hırsız var. Hadi görüşürüz.
Vay be, ne iyi polisler var.
Tamamdır kanka, silahlarımız da hazır. Şimdi hırsızları yakalamaya başlayabiliriz.
Hasan oğlum eminsin değil mi? Bunların oyuncak silah olduğu anlaşılmasın.
Manyak mısın oğlum? Aynı gerçek silah gibi nasıl anlayacaklar?
Oğlum ya hırsızlar bize silah çekerse, gerçek silah.
Ya yok oğlum, bizim gibi kaslı polisleri görünce hemen kaçarlar zaten.
İyi o zaman tamam, ama bize polis arabası da lazım.
Doğru, polis arabasını unuttuk. Gel hadi gel, halledeceğim ben onu. İşte Kerem komiserin polis arabası orada. Bu arabayı bir şekilde çalmamız lazım.
Oğlum yakalanacağız şimdi.
Merak etme, seyret.
He, bunlar da kim? Siz de kimsiniz? Ne oluyor burada kardeşim?
Merhaba ortak, nasılsın?
He, sizi burada daha önce hiç görmedim. Siz polis misiniz? Yeni misiniz?
Evet, biz yeniyiz, haberin yok mu?
Aynen öyle, Amerika'dan geldik, yeni nakil olduk.
Vay vay vay.
Evet, Kerem komiser aldı bize işe, yeniyiz biz.
Aynen öyle, çok iyi polisleriz.
Anladım. Kerem komisere sorarım ben.
Yok yok, sormana gerek yok, zaten onun haberi var.
Peki o zaman ne istiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada?
Ortak biz yeniyiz de devreye çıkacağız, arabanın anahtarlarını unutmuşuz.
Evet ya, anahtarları unuttuk.
He, ortak söylesenize ya, durun ben kendi anahtarlarımı vereyim size.
Sağ ol ortak ya, adamsın valla.
Tamamdır, anahtarları aldınız. Arabayı alabilirsiniz ortak, sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz, hadi biz kaçtık. Ali gördün mü oğlum, hemen nasıl da inandı, verdi bize arabayı.
Kerizi nasıl da kandırdık, arabayı bize kendi elleriyle verdi resmen.
Evet, şimdi tam polis olduk, İstediğimiz her şeyi yapabiliriz artık oğlum.
Çocuklar ben çıkıyorum, ihbar geldi. Hı, araba nerede oğlum?
Komiserim, yeni memurlara verdim arabayı.
Ne, yeni memur mu? Ne yeni memuru?
Komiserim, yeni memur işe almışsınız ya, onlara verdim.
Oğlum sen kafayı mı yedin? Yeni kimseyi almadık.
E o zaman onlar kimdi?
Hay ben sizin yapacağınız işi. Oğlum yeni polis mi aldık biz? Almadık.
Komiserim, o zaman beni kandırdılar.
Ulan göz göre göre arabamızı teslim etmişsin.
Komiserim, aynı polis gibi giyinmişlerdi, nereden bileyim?
Demek şehrimizde sahte polisler var.
Evet komiserim, ikisi de çok kaslıydı.
İki kişi biliyorum. Çok kaslı iki kişi. Yakalayacağım onları, merak etme.